Mesela abdüksiyon, fleksiyon hareketlerini yaptırarak, rehabilitasyon hareketlerini yaptırarak kolunuzdaki kan, ışı, kan akışının hızını hızlan, kan akışının hızını hızlandırıyor.
Ve bir de abdüksiyon. Bu hareketleri yaparak omuz, omuzunuzdaki kan akışını hızlandırıyorsunuz ve kol- omuzunuz daha iyi bir şekilde çalışıyor.
Yok ama şu an bir tık daha genişlediğini hissettim kolum.
İyi, peki nasıl hissediyorsunuz?
Güzel, rahat
Hani bir kişiyle yapmayayım da hani cihaz kendisi yapsın şeyi daha çok olduğu için bence gayet rağbet görür.
Hı hı. Evet, evet.
Ya mesela benim böyle bir rahatsızlığım olsa normal bir yerdense böyle bir cihazın olduğu bir yeri tercih ederdim.
Evet, evet. Aşağı indiğinde bırakabilirsiniz komple.
Tamam.
Sandalyeden de inebilirsiniz. Sağ omuz bu da hangisi bir hissiyat var?
Sol omzum kuş gibi şu anda.
Kuş gibi.
Evet.
Sağ omuz bu da hangi? Sanıyorum 10 üzerinden kaç puan verirsiniz diyeyim.
10 üzerinden 10 veririm.
Öyle mi?
Evet veririm.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.